Merhaba, bizden istenen sekizinci ödevde seri porta ve L C D ekrana bilgi göndermemizi istiyor. Ben öncelikle fiziksel bağlantımı yapmak istiyorum. Benim burada I C iki modüllü bir, e, L C D ekranım var. Bu L C D ekranı ben Arduino'ma bağlayacağım. Şimdi bağlantı şekli şu şekilde. Şu gördüğünüz mavi kablolar burada lehimli olan taraf. Biz burada o yüzden bağlantı yapmayacağız. Şu yandaki dört tane kablo ise buradaki pimlerin çıktığı taraf. Bu pimleri Arduino'muza nasıl bağlayacağız? Öncelikle Fritzing üzerinden göstermek istiyorum. G N D'yi Arduino'nun G N D'sine ben farklı bir güç kaynağı kullanmayacağım için Arduino'nun üstündeki G N D ile birleştireceğim. V C C'yi buradaki beş volt çıkışına vereceğim Arduino'daki. S D A ve S C L'yi de burada S D A ve S C L yazan kısımlara vereceğim. Ee, Fritzing'de bu taraf gözükmüyor ama burada Arduino'muzda gördüğünüz gibi yazıyor. O yüzden onları birleştireceğim. Önce bağlantımı yapıyorum. Bir tane jumper'ım var benim. Bir dişi bir erkek olacak şekilde. Diş taraflarını kendi kartıma bağlıyorum. S C L kartı, e, I C iki kartıma bağladım. Şimdi Arduino bağlantısını yapıyorum. Benim kahverengi kablom eksi oldu. G N D'ye bağlamam gerekiyor. G N D'ye bağladım. Kırmızı kablom artı oldu. Onu da beş volta bağladım. Şimdi geriye S C L ve S D A kablolarım kaldı. S D A kablom turuncu oldu. Onu S D A'ya bağlıyorum. Sarı kablom da S C L oldu ve onu da S C L'ye bağlayacağım. Şöyle göstereyim. Şimdi Arduino'ma elektrik verdiğim zaman ekranıma da elektrik gelecek. Ekranımın içinde bir şeyler olduğu için muhtemelen bir yazılar göreceğiz. Şimdi Arduino koduma geçiyorum. Önce Arduino kodumu anlatmak istiyorum. Şimdi Arduino kodumda önce ekranla alakalı kütüphaneleri kullandım ve haber, ekran ve haberleşme ile alakalı kullandığım kütüphanelere yükledim. Ve burada L C D I iki C modülümün modülündeki L C D'nin L C D bir olduğunu tanımladım. Yani artık benim için bundan sonra L C D bir yazdığım her yerdeki ayarlarım L C D buradaki L C D'm için. Çünkü ben buna bir adını verdim. sıfır x yirmi yedi de haberleşmemle alakalı bir ayar. Bu bazı modellerde üç F olarak da yapılabiliyor. on altı ve iki sayılarım var. on altı soldan sağa, yani soldan sağa ya da yatayda on altı segmentim var demek. iki de iki satırım var demek.
Void setup kısmında ben in, e, Arduino'm çalışırken bir kere işlem yapacak e, satırlarımı yazıyorum ya da komutlarımı yazıyorum. İlk önce L C D init diyerek L C D'yi başlatmak için olan komutum. Zaten şu an L C D'imde ışık olmamasının sebebi yüksek ihtimalle L C D'mi başlatamamış olması. L C D backlight komutum e, arka ışığı yakmak için kullanılıyor. Yani şu an ekrandaki yazılar var. Ha, temassızlıktan dolayı olmuyormuş. Şu an ekranda yazılar var. Ama e, arkadaki şu an sonradan gelen ışık e, bu şekilde bu komutla yakalıyor. Pin mode on üç output dediğim on üçüncü yani L E D'imin olduğu pini ben output modu, output olarak belirliyorum. Serial begin dokuz bin altı yüz seri ekranımın haberleşme hızı, yani haberleştirdiğim parametre, e, komut bu. Seri ekranımı kuruyorum bu komutla. Seri print line'la da ekranıma, seri ekranıma bir isim bir şey yazıyorum. Burada Arduino başlatılıyor, başlatılıyor yazmışız. Sadece bir kere yazmışız bunu. L C D print, L C D bir print ise L C D zaten bizim ekranımızın ismiydi. Ve ben buna yazı yaz diyorum. Arduino başlıyor yazıyor. Bunu da bir kere yazıyorum. Çünkü setup kısmında. Void loop kısmı sürekli döngümün olduğu kısımdı. Digital write komutu komutuyla on üçüncü pine çıkış ver diyorum high yazarak. Yani on üçüncü pine bir şey yap diyorum. Bunu da high ile çıkış olarak, yani beş volt çıkart olarak belirliyorum. Burada digital write low'la da on üç numaralı pini low'la, yani sıfır volt çıkar, çıkışı kes anlamında bir e, komut veriyorum. Şimdi burada serial print line komutuyla gene seri ekranıma on üç numaralı satırımdan on üç numaralı pinimde çıkış varsa L E D yandı komutu veriyorum. Aynı şekilde L C D bir print ile de L E D çalıştı komutu veriyorum. Şimdi peki buradaki L C D bir set cursor ne demek? Benim imlecimin başlayacağı satırı ve e, segmenti söylüyorum. Yani sıfırıncı e, haneden başla, en baştan başla ve birinci satıra başla demek istiyorum. Ve buraya da L E D çalıştı yazıyorum. iki milisaniye bekletiyorum. Çünkü iki bin milisaniye bekletiyorum. Yani iki saniye bekletiyorum. iki saniye çalış, iki saniye dur olarak kurguladım. Burada Digital Write'da zaten söndürdüğümüzü söylemiştik. Burada L E D'i söndürüyorum. Aynı şekilde burada da L E D söndü yazdırıyorum seri ekranıma. Gene hangi satırda yazacağımı söyleyip e, tekrar print line komut, print komutuyla L C D söndü yazdırıyorum seri, yazdıracağım seri ekranıma. Ve iki bin, iki bin milisaniye gene bekleyeceğim. iki saniye çalış, iki saniye dur şeklinde çalışacak. Şimdi öncelikle programımı atıyorum.
Şimdi önce ekrandaki L C D'mdeki yazıyı göreceğim. Sonra se-, seri ekranımdaki yazıyı göreceğim. Şimdi L E D çalıştı. Şuradaki L E D'i görüyorsunuz zaten. Ben bu L E D'e bağlamıştım. L E D çalışınca L E D çalıştı yazıyor. Durunca L E D söndü yazıyor. Ben şu komutun tam olarak ne işe yaradığını göstermek için tekrar bu komuta bir müdahalede bulunacağım. Ben buraya slash işaretleri koyarak, e, bu satırı artık benim açıklama satırım olarak belirliyorum. Daha doğrusu bu slashlardan sonraki yerlerim açıklama satırım. Bu şekilde attığım zaman şimdi ekrandaki değişikliği göreceksiniz. Ekranda şu an gözükmüyor ama yazılar var. Siz göremiyorsunuz ama yazılar var ekranda. Ama L C D ışığı yanmadığı için o yazıları göremiyoruz. Şimdi tekrardan ben yakacağım L C D ekranının ışığını. Programı heh, tam şurası oturmadığı için olmamış. Şimdi gördüğünüz gibi tekrardan L C D yandı ve söndü komutlarım çalışıyor. Çalışmadı. Çünkü heh, temassızlık vardı. Tam oturtamamıştım. Şimdi çalışıyor. Şimdi seri ekranımdan bu yazıyı takip edeceğim. Araçlar kısmında seri port ekranım var. Seri port ekranımda Arduino başlatılıyor yazdı. Neden? Çünkü ben en başta setup'ta seri ekranıma ilk bu yazıyı yaz dedim. Şimdi tekrardan seri port ekranıma geleceğim. Geldim. L E D yandı ve söndü. Aynı şekilde çalışıyor ekranla beraber. Sadece burada çalıştı yazıyor. Burada yandı yazıyor. Bu benim şu şekilde şuraya yazdığım yazıyla alakalı. Birine çalıştı ve birine yandı yazdım. Bunun ikisinin farklı olduğunu olmasını bilerek yaptım. Çünkü hangisi seri ekranında, hangisi L C D ekranında çalıştığına emin olmak istedim. Şu an buraya çalıştı yazacağım. Türkçe karakterler kullanmıyorum. Şimdi artık seri ekranımda da benim çalıştı ve söndü yazacak. Ben biliyorum artık seri ekranıma ne gönderdiğimi emin olarak. Tekrar seri port ekranımı açıyorum. Bunu bir temizleyeyim. L E D söndü ve çalıştı olarak gene şey yapıyor. Ben temizlediğim için Arduino başlatılıyor yazısı silindi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videom bu kadardı.